Merhaba. Bir dakika arkadaşlar, şarkının sesini açayım. Merhaba arkadaşlar. Bugün bir şey duyurmak istiyorum. Düşmanımız var. Evet, bir düşmanımız var. Adını bilmiyorum ama Altın Tilki'nin bütün videolarını dislike atmış. Sadece bir videosunu atmamış. O da Tatlı Duygu Taşkın yazdığı videoya atmamış. Öbür bütün videoları atmış. Yani düşman. Kesinlikle düşman. Onun ismini bulabilirseniz ve yorumlarda görürsünüz. Lütfen bana söyleyin. Niye bütün videoları arkadaşımıza da buradan sesleniyorum. Sana düşman olmak istemiyoruz ama. Yani niye bütün videolarda dislike atıyorsun? Benim videolarıma hiç dislike atmıyor kimse. Galiba bir, bir kişi attı bir kere. Hatırlamıyorum, fazla bakmıyorum. Lütfen yoruma kim olduğunu yazın. Kendisi de desin. Ya özür dilesin, bir şey olsun. Biz tabii affederiz. Hoşçakalın.